Ve Aynur Hanım, pazar videomuz. Cumartesi bugün. Şarkıcı Hayvan Pazarı'ndan geldim. Aslında arabaşı yiyecektik. Arabaşı yapacaktık size. Arabaşı nasıl yapılır? Çorbası nasıl yapılır? Hamuru nasıl dökülür? Onları gösterecektik ama geldim ki Aynur hemen işe koyulmuş. Mantı yiyeceğiz oğlum dedi. Durana dedim, millet de görsün dedim yani. Yemek isteyen olursa da şimdi buyursun gelsin diyeceğim. Yani iç harcımız yok. Şeyimiz yok. Kimse de buyurup gelmesin. Kusura bakmasın şimdi. Aynur Hanım kolay gelsin.
Sağ ol Devrim. Niye öyle söyledin Devrim?
İyi.
Hem gelsinler diyorsun hem gelmesinler diyorsun.
<laughs> Gelmesinler.
Kapım herkese açık yani.
Evet.
Rabbim herkesin rızkını kısmetini ona göre verir.
Evet. Bana da kızdı şimdi. Suratı da eşkidi. Biz aslında hep böyleyiz de bakma işte. Ne diyecektim? Kayseri mantısı.
Evet.
Yok. Kayseri mantısı bu kadar değil. Teyzelerim daha küçük yapıyor da. Ben Kayseri eskiden ya ben onu demiyorum.
Devrim karıştırma.
Başka bir şey diyeceğim.
Allah Allah.
Kayseri mantısı çok güzeldi yani. Yozgat mantısı daha güzel şimdi. Kocaman kocaman aşağı bir neye gelecek. Yiyeceksin. Eskiden yiyemezdim.
Okuşumu örme.
Evet. Biz hep böyleyiz işte. Ondan sonra da kibar olacağız. Şöyle olacağız. Böyle olacağız. Hamur nasıl yapıyorsun anacığım? Mayalı mı mayasız mı?
Allah Devrim.
<laughs> Ana bu hamur yani kendiliğinden gelmiyor Allah tarafından.
Tuz, yumurta, su,
Evet. Su.
un,
İç harcımızda neler var?
kıyma, soğan, baharat.
Baharat. Evet, yapılırken onu da göstereceğiz. Aynurcuğum bir bakar mısınız? Seviyor musunuz beni?
Bazen yani Devrim getiriyorsun bana.
Millete de gına gelmesin. Böyle sıkıyoruz işte. Anam sıkıyor. Ben başındayım. Evet. Kadasını aldıklarım. Yayınıma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Devrim 79 Gıdıklı. Seviliyorsunuz diyeceğim. Buradan böyle. Piştikten sonra göstereceğim.
İzleyin ben ne çektim.
Evet. Doğalgaza geçtik. Ocağımızın biri yanıyor, biri yanmıyor. Tersten başladık. Biraz annemin sosu varmış. Bu sosu neye kullandı bilmiyorum gerçi ama.
Mantıya.
Önceki sosu. Salçayı.
Evet, mantı yaptım Devrim.
Erdem'e mi?
Evet.
Ha, Erdem burada. Erdem mantı yapmış. Bu da ikinci sosumuz. Tereyağlı, zeytinyağlı salçayı eritiyoruz.
Kapat.
Kapat, biz sonunda aldık, kapatıyoruz.
Bu sese bayılıyorum, bu sese. Sosumuz tamam. Suyumuz birazdan kaynayacak. Ve suyumuz kıvama geldi, kaynadı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve biz Kayseriliyiz. Biraz da makarna koyacağız içine. Bu da Ankara makarnası. Ortaya karışık. Annem kızdı gerçi. Koyma aman dedi ama Aynur Hanım işte.
Bu devir tasarruf devri.
Yokluğun gözü kor olsun. Kor kor.
Halimize hamdü senalar, şükürler olsun Rabbime binlerce.
Kaynarken biraz da zeytinyağı döktü anacığım. Aynur Hanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Düstur düstur.
Bir arada şolt videosuna gittik, geldik. Şimdi amcamınkine, Erdem'inkine. Erdem yoğurtsuz yiyor yalnız.
Bol salçalı yiyor çocuğum. Kurban olsun babaannesi.
Erdem'e de afiyet bal şeker olsun. Ve bizlere afiyet olsun diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten Aynur Hanım gibi güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz.